Merhaba arkadaşlar, Black Sun 25 kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gökhan'la beraber balık tuttuğum göle su koşmaya geldik. Bizim burada bu gölün sürekli bir akarı yok. Her ilkbaharda gelip göle su koşmak zorunda kalıyoruz. Balıklar ölmesin diye. Yani yaz boyunca, yıl boyunca ya da diyeyim, balık tutabiliyorsak bunun da mükafatı olarak gölü, balıklara suyunu koşacağız. Şöyle dur bakayım bir arka taraftan görünür mü? Şimdi gösteririm ben. Şöyle küreklerimizi aldık. Bayağı bir rüzgar var. Arabanın içinde çekim yaptım ki sesim gelsin. Şimdi dışarı çıktık mı dışarısı adeta bir fırtına. Gökhan'la beraber suyumuzu koşacağız inşallah. Çayımızı yapacağız, içip gideceğiz. Su sürekli akacak. O göl dolana kadar ağzıyla bir. Hem de göl hem balıklara yarayacak hem de köyün hayvanları su içecek oradan yıl boyunca. Kurt kuş da su içecek. O hayır da bize yetecek. Şimdi arka tarafı göstereyim bir gölü de. Şu an gölümüz burası. Daha var hele dolma şeyine, yarısında neredeyse. Şimdi suyumuzu koşacağız. Tamamı dolacak. Ara ara inşallah rüzgardan çekimlerimizi yaparız. Videoyu da size atarız. Evet arkadaşlar, suyun kesişme noktasına geldik. Buradan bu taraf bizim kanal. Gökhan sağ olsun sağlam bir kütük buldu. Şimdi orayı doldurduk mu suyu bizim tarafa koşarız. Şu an derenin içi sıcak, kısmen rüzgar yok. Ben daha zor bekliyordum işimizi ama biraz daha kolay. İyi, su da güzel.
Kirve. O taşlardan da koyak buraya.
Nereye?
Abi kütüğün dibi var ya. O taşlardan birkaç tane atak, ondan sonra toprak verak.
Hangi taş?
Şu çıkıklar var ya üst tarafta.
Ben de burada ağaç var. Bundan mı koyayım yoksa?
Yok yok, gerek yok ona. O şeyler attık mı yeterli.
Koyacağım şimdi.
Onu da koy kirve öyleyse.
Bunu var ya. Ha burayı uzattım mı?
Hafif de abela dibe uzat kirve.
Evet, binsin.
Abela şeye gelsin.
Buraya binsin.
Şöyle kirve.
Ya.
Tak bu aradan at ki şey yapsın, orayı tutsun.
Çapraz mı alsın?
He, çapraz al.
Burası çok uzak olmasın?
Ama tutar öyle de. Hah. Tamam. Onun arasını doldururuz. En azından tutsun orayı kirve. Şimdi oraya biraz taş attıktan sonra buranın içinde verdik mi ona yeterli. Tam işte onun arkasına koy öbür ağacı, koyduğumuz ağacın. Hah. Onu zaten basar. Yanlamasına çevir istersen fazla kar olsun.
Su buz gibi o.
Su bayağı soğuk. Yalnız orayı düşürmemiz lazım kirve.
Ha burayı doldur.
He, yani orayı biraz düşüreceğiz ki su direktmen çeksin geçsin. Kirve yeterli mi video?
Birkaç tane daha taş koyayım. Yeter, istersen o taraflar da var.
3 dakika. Kirvem tamamladık burayı. Suyumuzu koştuk.
Su buradan tamam ama buradan o tarafa bayağı işimiz var yine. Şimdilik burası tamam. Gidelim diğer taraflarda koşak. Yorulduk. Şimdi mahvolduk biz. Suyu tam kestik.
Suyu kestik aynen.
Haydi gidelim. Ver. Suyun gidişatını şöyle değiştik. Bak buradan aşağı gidiyordu. Çevirdik. Bize doğru. Hırkamı alaydın keşke. Bayağı su var. Biraz tekerler zor oluyor. Kirvem su geliyor. Bir taraftan da ağaç hazırlığı yapıyor çay için. Şimdi buradan gidip diğer tarafa da suyu tamamladıktan sonra, göle koştuktan sonra
Biraz bunlar bir çay eder.
Heh, onlar bir çay eder. Çayımızı yaparız, içeriz. Şu rüzgar da biraz diner belki. Hadi gidelim. Al kirvem, senin canın yiyeyim ben.
Haydi kirvem.
Adam adam. Şu an derenin içinden çıktık. Rüzgar başladı. Buradan bu şekilde tarlaya giden tarafları tutacağız. Ve göle kadar gidecek. Su diğer taraftan kaçtığı için bu tarafa yöneldik. Şimdi buradan göle gidecek. Göle az kaldı. Buradan aşağı artık başka bir yere kaçma şansı yok suyun. Mecburen göle gidecek. Çıkma! Şimdi çay zamanı. Rüzgar telefonu atacak ha. Elimde zor tutuyor.
Şu an bir daldaya sığındık. Rüzgarın azaldığı bir yere.
Şöyle neresi?
Kirva yanlış yerden mi yaktın ateşi?
Nereye kirve? Şimdi alttan ben vereceğim şimdi. Şöyle bir tane beni çeksene yollarsan.
Kirva bunu yakın çekime al.
Yakında şimdi gelirim. Şirvan bükecek şimdi.
Peynir de kendimizin arkadaşlar. Market market yok.
Doğal peynir satışa hazır. Ha, Şirvan büyüttün ha. Telefonum düşmüş.
Aynı yer.
Ha?
Bizi alma.
Ye tosunum ye.
Bugün sadece neşe.
Şirvan.
Selametli suat demezler, sadece neşe.
Suat demeyeni sada neşe selamettir.
Suyumuzu koştuk. Su akıyor, çayımızı yaptık.
Umuda kalan arıyor.
Bu da kalan mı arıyor?
Ha.
Tamam, videoyu bitirin, su tarif edecektim. Evet arkadaşlar, suyumuz şimdi ulaştı göle. Biz çayımızı falan içene kadar su da daha yeni karıştı geldi çayırdan. Şimdi balıklar gelir bu tarafa doğru, suyun akışına doğru. Şimdi var ya, balıklar suyun akışına doğru gelir Umut abi.
Şimdi biraz bekleyin bakın balık gelecek mi? Gelirse balıklar size balıkları da göstereyim burada. Bu suyun akışına doğru balık gelir. Suyun yem getirmesini bekler. Ben sallayın, YouTube'a atarsam anı kalsın. Ömer kalktı mı, büyüdü mü diğer babamla ne adammış gençken diye.